Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız tahmin edin. Tabii ki de yine MSP. MSP'de benim hakkımda merak ettiğiniz soruları cevaplayacağız. Bu arada sesim kısık. Çok özür dilerim. Evet, şimdi kasacak. Muhtemelen her zaman gibi. Dün video çekmiştim. Ama ne oldu tahmin edin. Videoyu yanlışlıkla sildim. Evet, şuradan başlayalım. Gerçek ismim Zehra. Yaş kaç? 13. En sevdiğin arkadaşın ama MSP'de. Ensile 30. Gerçek adı Esile. Yani başka kankalarım da var ama en sevdiğim o, ne yapabilirim? Şimdi videoda mısın? Evet. Miss Goldiye var mı? Evet. İstek listem bir şey yazmış. Bir dakika. Ona da bakalım. İstek listemden bir şey alır mısın? Hayır. Evet. Bana abone olun. Burcun ne? Burcum yengeç. Sizin burcunuz ne? Bu arada H234'ün kombinini ben yaptım. Nasıl? Arkadaşlar ne gibi videolar çekeyim bana söyleyin. İnşallah bu videonun kalitesi güzel olmuştur. Evet, sanırım sorularımız bitti arkadaşlar. Ne yapalım? Kombin yapalım. Kombin yapalım. Tabii ki de siyah tarz bir şey giyeceğim. Aa, şu an bunlar varmış. Ne yapsam? Yok, güzel olmadı. Zaten nedense böyle yapıyor MSP. Puffin'den giriyorum ya bazen. Buna giriyorum, bakıyorum bu elbise. Aa. Kombinimiz böyle oldu. Evet arkadaşlar. Bana abone olursanız çok sevinirim. Görüyorsunuz, reklam yapmıyoruz. Mobizen'den çekmiyoruz kesinlikle. Neyse, işte video bu kadardı. Hepinize bay bay. Bay bay değil, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Öptüm.